Çağrı, WhatsApp'ı gördün mü?
Aa yok, görmedim, ne olmuş?
Bu sefer iyi haber gelmiş gibi ya.
Ne diyorsun ya?
Harbi mi?
Sonunda bir iyi haber.
Oh be, çok şükür.
Ne olmuş?
Ne olmuş anlat bakalım.
Ama Noel dayıdan değil. Samet'ten iyi haber geldi.
Aa ne olmuş?
İçindeki şeytanı çıkartmışlar.
Ya.
Haydi hayırlı olsun.
Haydi hayırlı olsun. Haydi hayırlı olsun. Videosu da mı var?
Melek Samer mi diyeceğiz artık?
Evet, Melek Samer.
Melek Samer be.
Geçmiş de olsun, hayırlı olsun.
Bakalım.
Oha be.
Ya bu ne ya?
Oha.
Subhanallah. Subhanallah, ilk defa görenler beğensin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya o sondaki tükürüğe gerek var mıydı abi? Tamam biz ilim ilfan şey yaptım bize, tükürmeye gerek var mıydı? Subhanallah. Bak orada suratıma geliyor bak ikinci. Lan bir şaşır koyayım, yürüyemiyordun sen ya.
<laughs>
Nereye gidiyorsun bir de yani hani bu kadar hızlı hani
Abi adam bir de model yürüyüşüne başladı direkt yani.
yürüyebiliyorsun diye yani. Konum neresi yani onu anlayayım. Kalktı gidiyor, yürüyebiliyor.
<laughs>
Bak gidiyor abi. Ya abi dön sağ ol de, teşekkür ederim hocam de ayaklarına kapan.
Kıyafeti sergiliyormuş gibi yürümüyor mu ya defilede?
Ulan bir de o kadar güzel yürümüş ki. Baksana abi, manken gibi yürüyor ya.
Oğlum ben bu kadar iyi yürüyorum.
Ulan var ya.
Catwalk, catwalk.
Gucci mankeni gibi değil mi ya?